Yatan öküzün samanı olmaz. Mutlaka bu beraatta bak, ondan sonra belalar yağıyor. İşte koronalar, şunlar, bunlar, o bitecek, öbürü başlayacak. Ve böylece ekonomi görüyorsunuz, pahalılıkları duyuyorsunuz, e, savaşları başladı, işte ucu başı. Efendim, Putin nükleer şeyine bile talimat vermiş. Nükleer. Nükleer ne demek ya? Nükleere talimat vermiş bugün. Tetikte durun demiş. Nükleer demek artık anladınız herhalde. Bir Çernobil patladı, yirmi otuz senedir bütün Karadeniz kırk senedir kanser oldu. Bütün Karadeniz kanser oldu. Çernobil'den. Ha şimdi Çernobil yine patlayacak diye milletin ödü patladı. Şimdi kontrol almışlar. Bak adam diyor ki nükleere hazır olun demiş. Yani şunu demek istiyorum. Önümüzdeki günler, aylar, yıllar çok büyük olaylara gebedir. Yani size senelerdir söylüyoruz. İç savaş var, dış savaş var. Bu lafları kulağınıza küpe ediyorsunuz. Beladan kurtulmak isteyenin tek çıkar yolu duadır. Ve a'iddu lil belâ'id dua. Belaya dua hazırlayın. Hadis-i şerif böyle buyuruyor. Peki bu dua nasıl bir duadır? E ben dua yapıyorum. Nasıl dua yapıyorsun? Edebi var, şartı var, öncesi var, sonrası var. Bir şey yok. Şimdi biz her dakika duayı beceren adam değiliz. Her gece teheccüde dua ehli değiliz. O zaman bari mübarek geceleri değerlendirelim. Mevla niye bu geceleri verdi? Bizim gibi zavallı biçareler, gafiller, cahiller çok kazansın diye. Kadir gecesi bir gece binadan hayırlı etti. Miraç gecesi bu gece yirmi yedinci gece. Tabi rivayetler var. Yani Miraç gecesinin hakkındaki e, rivayetler en az Şifa Şerif şerhlerinde falan gördüğüm kadarıyla sekiz tane rivayet var. Ama cumhurun ameli, yani ekseri ulemanın ameli yirmi yedi olmak üzere. Onun için Osmanlı ecdadımız bu geceyi ilan ettiler. Çünkü ekseri ulema bu gecede görüşte ittifak ettiler.